Ali, üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenciydi. Ders çalışmak için geceleri uyanık kalmaya alışmıştı. Ailesiyle birlikte eski bir apartman dairesinde yaşıyordu. Binanın yaşlı sakinlerinden bazıları zaman zaman garip şeyler duyduklarını söylüyordu ama Ali bunlara pek kulak asmıyordu. Bir gece saat iki otuz civarında odasında ders çalışırken kapısının hafifçe gıcırdadığını fark etti. Başını kaldırıp baktığında kapı aralığından birinin baktığını gördü. Kafası ince uzun, gözleri normalden daha büyük gibi görünen, soluk tenli biriydi. Ama en tuhafı yüzünün tamamen hareketsiz olmasıydı. Ali bir an dondu kaldı. Aklından annem mi diye geçirdi ama annesinin gece bu saatte odasına gelip öylece bakması anlamsızdı. Korkuyla kim var orada diye sordu ama cevap alamadı. Kapı hızla kapandı. Ali yatağından kalkıp kapıyı açtı ama koridor bomboştu. Ailesinin odalarının kapıları kapalıydı. Ürperdi ama kendini mantıklı düşünmeye zorladı. Belki uykusuzluktan hayal gördüm diye düşündü ve masasına geri döndü. Ancak birkaç dakika sonra odanın içine hafifçe bir fısıltı yayıldı. Belirsiz ama kesinlikle insan sesi gibi bir şeyler mırıldanıyordu. Tüyleri diken diken oldu. Sesi tam olarak nereden duyduğunu anlayamıyordu. Bir anda telefonunun ekranı kendi kendine açıldı. Kilit ekranında daha önce hiç görmediği soluk bir çocuk yüzü belirdi. Gözleri boştu. Dudakları hafifçe aralıktı ve sanki bir şey söylemeye çalışıyordu. Ali panikle telefonu kapatıp ışıkları açtı. O anda kapının altından ince bir gölge süzüldü. Önü gördüm, gölge hızla odanın köşesine ilerledi ve bir anlığına karanlıkta kayboldu. Sabaha kadar uyumadı. Ertesi gün ailesine hiçbir şey söylemedi ama gece uyumadan önce odasının kapısını kilitledi. O olaydan sonra odasında her gece sıfır iki nokta üçte sanki biri kapısına hafifçe dokunuyormuş şey gibi bir tıkırtı duymaya başladı. Ama bir daha asla kapıyı açmaya cesaret edemedi.